Evet, kesim motorumuz bakıma gitti, değil mi?
Evet. Bakım yapıldı, yıkandı, temizlendi. Benzin
Kesimimiz bitti. Güzel bakımını yaptırdık. Şimdi yeni kesim alana kadar tertemiz duracak.
Benzin az çalışacak mı bakalım, benzin çok az.
Benzin az mı?
Evet, bak çalıştıracağım da. Mesela bir iki gün çalışmadığında
Ha öyle bir tarif et bakayım bir. Ha.
şunu sıkıyorum. Hem alttakine şöyle sıkıyorum.
He.
Şunu iyice aşağıya bastırıyorum. Bu cikle.
Ciklesi.
Ondan sonra asılıyor. Bu ses duydun mu bir defa bir daha çekmeyeceksin. Bir daha çekersen bozulur.
Öyle mi?
Ha. Bir daha bu sesi duydum, ondan sonra şunu kaldırıyorum yukarı.
Ortaya mı?
Ortaya.
Ortaya geliyor.
Benzin az.
Benzin az, ondan istop etti değil mi?
Ses bile acayip.
Değil mi?
25'ler değil mi bu?
He?
25.
Ne bir 25 oğlum? Şey miydi? Neydi ya bu 25 diye?
Motoru 25 milyar.
Yok. 62 oğlum o.
Bu
Ben onu demeyeyim. Parasını değil, 25 milyar değil.
Parası ne 25 oğlum? Kaç aldık lan biz?
He.
30. 37 miydi?
herhalde.
37.
Şunun anahtarı şu. Ayar anahtarı.
Ahmet almış da 25 aldım dedim ondan da.
Üye sıfır aldım, kullanıyorum hatta.
He.
Bunlar yanını koy. Duydum sesini.
Pahalı.
Yeni kesim yapana kadar böyle tertemiz duracak diyorsun.
O duracak.
Elin kolun sağlık.
Yok Ali odun bir şekle.
Ben teşekkür ettim.
Hı, biz teşekkür ettik.
İçeri koyalım. Makine taktığında falan hiç boğulmuyor. Boğulma yok.
Oğlum yumuşuyor.
Ha. Osman, beğendin mi?
Beğendim beğendim.